Özellikle türü tehlikede olan keşiş foku gibi, kum köpek balığı gibi çeşitli alanlarda koruma ve ekosistemlerin izlenmesiyle ilgili çalışmalarda bulunuyor. İnşallah bu zamandaki yaşadığımız dönemi, inşallah bu dönemdeki hayvanlarımızı, keşiş foklarımızı öbürkü jenerasyonlara iletebiliriz.
Bu sabah saat 9'da Baba Adası'nın açığında deniz çayırlarının sağlık durumu ile ilgili bir sayım yapıyorduk. Suyun rengine, maviliğine, ortama, hani Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir görüntü yok. Dolayısıyla Sarıgerme her şeyiyle çok güzel bir bölge.